Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugünkü yepyeni bir videomuzda, videomuzun başında da görmüş olduğunuz üzere bugün D L C'niz olmadan Special Transport'un tepe lambalarını nasıl takarsınız bugün onu göstereceğim. Bir önceki videoda anlatmış olduğum üzere bir otuz dokuz veya bir kırk güncellemesiyle birlikte oyununuzun gigabyte'ı daha da yükseldi. Bunun sebebi ise karşı taraftaki, yani birden fazla bütün D L C'ler vardı. Bu bütün D L C'ler hepsi bilgisayarınıza indirildi. Hepsi bilgisayarınızda duruyor. Zaten dosya konumuna baktığınız zaman E T S'nin o bin klasörün olduğu kısma baktığınızda bütün D L C'lerin dosyaları olduğunu göreceksiniz. Sadece satın almadığınız için Steam'den dolayı siz bu D L C'leri kullanamıyorsunuz. Oyunun datasına işleniyor. Ee, bundan dolayı kullanamıyorsunuz. Ee, D L C olmamadığı için gördüğünüz üzere tepe lambalarım var. Ee, yani tepede bir tane çakarım, e, lambam var. Ee, bunu direkt ben servisten gidin alın. Ondan sonra geri geldiğinizde bir önceki videoda anlattığım hızlı kayıt muhabbeti var. Onu yapın. Global olarak scroll lock tuşu ama kendinizde editlediğinizde istediğiniz tuştur. Benimki del tuşu. Hızlı kaydımı aldım. Sol üstte yazdı. Tamam. Daha sonrasında ise masa üstüne dönüyoruz. Masa üstüne döndükten sonra ise buradan bilgisayarım, belgeler, Euro Truck içerisine giriş yapıyoruz. Buradan Profiles, buradan hızlı kaydımızı aldığımız saat ve tarih ile aynı olan dosyayı seçiyoruz. Save diyoruz. Quick save diyoruz. Game dosyamızı S L L Dispenser'e sürükleyip aktif ediyoruz. Eğer sizde burada, e, bozuk yazılar çıkıyorsa bunun tek bir çaresi var. Game, pardon, game format ya da save format sıfır veya bir olduğu içindir. Onu iki yaptığınızda sorun kalmayacaktır. Bilginiz olsun. Şimdi ilk başta bizim kodumuz neydi? Bunu aratmamız lazım. Bizim kodumuzu direkt olarak Beacon, e, diye arattığımızda bunu rahatlıkla bulabilirsiniz. Mercedes'te varmış. Tamam. Bu mod zaten. Bizim aracımız Scania. Tamamdır. Scania S iki bin on altı. Evet doğru. E, hatta bunun da ismi neydi? Bonfly mı? Neydi? Öyle bir şey olması lazım. Şu anda kullanılan aracımızın üstünde olan. Biz bunu çakarlı bir hale getireceğiz. İki tane elli var. İkisini de sizlere bugün göstereceğim. Kodumuzun bir tanesi şu. Hemen kaydediyoruz. Çarpıya basalım. Kodumuz burada zaten. Geliyoruz arkadaşlar. Kaydet, yükle. Oyunu yükle. Yükle. Evet diyoruz. Yükleme işlemi tamamlandıktan sonra ise Special Transport'la birlikte gelen iki tane çakar var. Biri önlü arkalı yanıyor, bir de sağlı sollu polis çakarı gibi yanandan var. Şu anda bunun hangisi olduğunu gördüğünüz üzere <laughs> bir tanesiymiş. Bu ön çakarlı, önden ve yanlardan çak-, çakarlı. D L C'niz yok ise bunları kullanabilirsiniz. Bu karşı tarafta gözüküyor. Yani senin D L C'nin yok ama karşı tarafta gözüküyor. O Truck S M P gibi uygulamalarda da gözüküyor. S S Multiplayer'da da gözüküyor. Karşı tarafta, bilginiz olsun.
Bu şekilde arabanızı D L C'niz olmadan hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz üzere birincisi buydu. Diğer ikincisi olanı, e, onu da zaten kodu neymiş? birmiş. Şu sıfırı bir yaptığımızda diğerine geçmiş olacağız. Sonra tekrardan geliyoruz. Hızlı kayıt almanıza gerek yok. Oyunu yükle, yükle. Evet dediğimiz zaman bir diğer çakar olan polis çakarı dediğimiz muhabbet var. Çoğu zaman herkes bunu kullanır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar da çalışıyor. Ben önleri de ekledim. Güzel, hoş duruyorlar. Yani tam bir öyle, e, ağır tonaj çekecekmiş gibi gözüküyor. Bu şekilde arkadaşlar D L C'niz olmadan D L C'li parçalar nasıl kullanırsınız? Bugün bunlardan birkaç örneğini göstermiş oldum. Bir tanesini veya iki tanesini gösterdim. Bunun gibi bir ton, e, D L C'li parça var bildiğiniz üzere. Bunları da aynı şekilde yapabilirsiniz. Bu şekildeydi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay. Beğendiyseniz like atmayı, bana destek vermek için Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Web siteme de bir uğramanızı isterim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.